Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Mavi suyu içecek kadınla ilgili 15'e yakın video çektim. Önemli bir süreç, önemli bir konu. İlk yaratılan su, mavi su, bilgelik suyu, ahir zamanın insanların uyandırılması gerekiyorsa uyandırılacaklar ve milyonlarca insan bir gece ansızın saat 3, 4, 5 arasında bir anda melekler tarafından parmaklarından, ayak parmaklarından tutularak, titreştirilerek uyandırılacaklarını ve yeni döneme hazırlanacaklarını söylemek istiyorum. İnsanlar uyuyor, derin uykudalar. Büyük bir manipülasyon, büyük bir bilgi kirliliği, büyük bir bozgunculuk. Her biri göklerdeki yasayı görmezden gelmiştir. Mavi suyu içecek kadın da öyle önemli bir ruhaniyettir. Ve onu geliştirmek, onu dönüştürmek gerekir. Dönüşürse kıymetli teknolojiyi alacaktır. Eğer dönüşemezse, şeytanlara uyarsa o da o sudan mahrum kalacak ve köprüden geçemeyecek. Onun yerine yeni bir ruh aranacak ve o ruh eğitime tabi tutulacak. Bu uzun süreli, uzun süreçli bir konudur. Şimdi önemli ruhların bir gecede uyandırılması, derinleştirerek anlayanlar, çözümleyerek anlayanlar başarıya erişecekler. En güzel yollar, en güzel yollar uçsuz bucaksız göklerde bulunuyor. Öyle güzel yollar ki insanlar ışıl ışıl caddelerde yürürcesine uçar. Öyle sönmeyen ışıklardır. Devamlı yanıp ama sönmeyen nurlu ışıklardır. Orayı bilenler bilir, görenler görür ve geçenler bilir. Bunun için mavi suyu içecek kadın aslında yüzyılın en önemli olaylarından bir tanesidir. Yüzyılın.
Onun için bu yüzyılın en önemli olayında 100 tane kuşun kendisine destek için gönderileceklerini bilgisini aldım. 100 yıl ve 100 kuş. Kuşlar. İsra 13. ayette de aslında boynumuzdaki kuştan bahsediliyor. 14. İsra suresinde ise kitabımızın bize verileceğiyle ilgilidir. Kitap aslında yaptıklarımızla ilgilidir ve kazançlarımızla, zararlarımızla alakalıdır. Onun için pembe ve beyaz elbise. Pembe ve beyaz elbise ve gökten çok derinlerde, çok eski zamanlardan kalan suyun adına ulaştırılma mevzusudur. İnsanlar başlarının etrafındaki sarı nuru bilmezler. Sarı nur, güneş ışığı gibi parlaktır. İnsanlar bunu görmezler. Aura değildir. Bu bir manevi enerjidir. Manevi bir enerjidir. Bunu iyi anlayabilmek önemlidir. Her bir nota, her bir ses aslında kuşların da farklı sesleri vardır. Bu gelecek olan 100 tane kuş hangi kuşlardan ibaret olduğunu bilemem. Bu göksel kuş mudur yoksa dünyadaki kuş mudur? Onu bilemem. Ama verilen bilgide 100 tane kuşun mavi suyu içecek adına destek için gönderileceğiyle alakalıdır. Etrafında negatif insanlar, negatif boyuttan beslenen insanların olduğunu biliyorlar. Zaten önemli Tarık Yıldızı meselesi, Tarık Yıldızı'ndaki filolar ve önemli ruhlar böyle dünyada kıymetli insanlara önemli bilgiler verir ve onları önemli bir zaman için hazırlarlar. Siz bunun ne kadar önemli olduğunu tam olarak bilemeyebilirsiniz ya da bilebilirsiniz. O herkesin ruhuna bağlı bir şey. Ama şudur. Amaç fidanı ormana çevirmek. Ve bu bir süreç istiyor. Bu bir frekanstır. Bu bir enerjidir. Bu bir yoğunlaşmadır. Bu bir çağrıdır.
Öyle manevi bir çağrıdır. Tarık Yıldızı'nın bana verdiği görevde 5 kadın elbisesini kurtar ve insanların gözü önünde saklan demişti. O günden bugüne büyük zamanlar geçti. Zorlu zamanlar, güzel zamanlar geçti. Tabii ki biz yıkılmadan ve dost kazıklarıyla beraber yürüdük. Hani Hz. İsa'yı çarmıha çaktılar. Diyorlar ya, çaktılar. Orası büyük bir tartışma. Hz. İsa'nın çarmıha çakılmadığını bilenler de biliyor. İsteyenler öyle de düşünebilir, sorun yoktur. İsteyenler bu şekilde de düşünebilir, sorun yoktur. Sonuçta Hz. İsa öyle bir beladan kurtarmıştır insanların gözü önünde ve insanlara görünmüştür. O önemli değildir. Kim ne düşünüyorsa, kim neye inanıyorsa inanabilir. Ama şudur. Amaç oradaki olayın A şıkkı mı, B şıkkı mı bizim için pek önemli değildir. Benim için önemli değildir aslında. Ben konuyu biliyorum. Ama ben insanlara dayatmacı değilim. Dayatmam yani. İlla benim dediğimi, bildiğimi inanın, diğerlerini inkar edin diyemem yani. Ama en azından herkes kendi inancında özgürdür. Ama Hz. İsa'nın kurtulduğu ve göklere çekildiği bütün dinler tarafından kabul ediliyor. En azından bu önemli bir konu. En azından buna inanıyor herkes. Bu önemlidir. Hz. İsa bu konuların içindedir. Bu manevi ve ahir zaman konularının içerisindedir. Ali İmran 81, Ahzab 7. ayetler aslında bu konuyu anlatıyor. Peygamberlerin desteği. Bir de peygamberlerin yanında özel geçmişte yaşamış olan özel ruhların da dünyada olduğuyla alakalı kıymetli bilgiler vardır. İçinde çok özel ruhlar vardır ve bu ruhlar ışık için, Allah için, Allah'ın nuru için çalışanlar ile karanlıklar, kötülük, negatif enerjileri yaymak isteyen ruhlarla beraber dünyaya gönderilme ve ahir zamandaki ruhların dönüşü. İşte bu ruhların dönüşündeki savaş en önemli ve en son savaştır. İyiler ve kötüler sokaklarda, dağlarda, bulutlarda dolaşan ruhaniyetlerin kendilerini göstermeleridir.
Bunları bilenler, bunları bilenler biliyor. Kıymetlidir. Kıymetli zamanın kıymetli insanları, ahir zamanın insanları. Ben size anlatmaya çalıştıkça anlayanlar nurlanıyor. Anlamayanlar büyük bir sıkıntı içerisinde rüzgardan köl olarak savruluyor. Bu özel bir bilgidir. Özel bir bilginin toplumda benimsenmesi zordur. Çünkü ben size çok özel bilgilerle hizmet ediyorum. Çünkü bana gelen bilgiler Tarık Yıldızı'ndan gelen bilgilerdir. Ve bugüne kadar mavi ışın silahları ve gökyüzünden ateşin yakıtılması ve yeşil yıldızın gelmesi, büyük olaylar ve balıkların zıplaması ve iki gök taşının düşmesi ve bu kadar olayın gerçekleşmesi. Ben bugüne kadar Allah'ın izniyle 1175 tane gelecekten büyük bilgiler verdik. Amerika'daki yangın, Florida'daki Milton kasırgası, hepsini önceden anlattık. Yeşil yıldız, kuyruklu yıldız. Çok çok şey bilgiler yani. Bunu bir insanın yapamayacağını her aklı olan insan anlayabilir. Allah Kur'an'da diyor ya, ey akıl sahipleri düşünmez misiniz? Düşünen bir toplum için ibretler vardır. Evet, düşünmek. Siz beni kötü de yargılayabilirsiniz, kötü de anlayabilirsiniz. Ben görevli bir insanım. Yani sonuçta beni kötü anlamanız veya iyi anlamanız benim umurumda değil. Ben işimi yaparım. Anlayanlar anlar, anlayanlar geçer. Sonuçta ben burada size şov yapmaya gelmedim. Sonuçta ben burada kendimi size beğendirmeye de gelmedim. Sonuçta beni beğenseniz de beğenmeseniz de 50 sene sonra öleceğiz hepimiz. Allah'ın huzuruna toplanacağız. Yani siz beni çok beğenmişsiniz, ben de çok kötü bir insanmışım. O zaman hiçbir faydası yoktur. Ben işimi kurallara göre yaparım. Bazen kötü şeyler de olabilir, bazen iyi şeyler de olabilir. Hızır Aleyhisselam meselesini iyi düşünün. Biz sadece bu gemiyi limandan alacağız ve diğer tarafa geçireceğiz. Amacımız bu bizim. Tabii bunları anlamak. Bunları anlamak ve kavramak önemli olmalıdır. Kıymetli olmalıdır. Yoksa her ne yaparsak yapalım, hani biz iyiyiz, biz muhteşemiz diyemeyiz yani. Allah muhteşemdir. Allah hatalardan münezzehtir. Siz de hatalardan münezzeh değilsiniz. Onun için ey güzel kardeşlerim, bu kelimeleri alın. Her biri, her bir kelime bir elmas değerindedir. Hem de koskocaman parlak bir elmas. Bazı elmaslar sarı, bazıları mavi, bazıları yeşil, bazıları mor, bazıları siyahtır. Ama her biri elmastır. Herkes kendine istediği renkten alabilir. Ya da layık olduğu rengi alabilir.
Ben size bu videoları çektikçe anlamanız gerekiyor ve geçmiş mavi suyu içecek kadının videolarını izleyin. Bu yüz meselesi önemlidir. Yüzyılda bir meselesi önemlidir. Bu konularda bu videolara beğenilerimizi yeteri kadar atmanız gerekiyor. Çünkü daha fazla ruh var dünyada, daha kıymetli ruhlar var. Her biri kendi alanında çalışıyor, didiniyor. Zor işler, hayatın zorlu koşulları. İşte bu insanlar güzel nurlar, mum gibi sönüyorlar. Dünyada güçlenemiyorlar. Kökünü toprağa savuramıyor. Tam olarak yerleşemiyor toprağa. Ormana dönüşemiyor. Küçük küçük ağaçlar, fidanlar rüzgarda savrularak kırılıyor ve dökülüyor. İşte onun içindir ki sadece amaç ben değilim. Ben kendimi bileyim, ben kendimi kurtarayım, ben gideyim görevimi yaptım, bitti. Değil işte bu. Herkes kendini kurtarma peşinde koşarsa dünyadaki zekatları, dünyadaki sadakaları kesmek gibidir. İşte o zaman da cimrilik yapmış olacağız. Bilgilerin yayılması cömertliktir. Allah diyor ya, ben bilgileri vermekte kerimim diyor. Tekvir 24. ayette. Hani Allah hem bilgileri vermekte kerimdir, hem de rızkımızı vermekte kerimdir, hem de bize güzellik yapmakta kerimdir. Onun için biz de kerim olmalıyız, bilgileri yaymalıyız, destek olmalıyız. Allah'ın yolunda olanlar Allah'a benzemelidir. Allah'ın yolunda olanlar Allah'ın yasasını benimsemelidir. Yoksa negatif bir alanda negatif kokular alacağız. Öyle olmaz. Onun için güzel olsun diye, muhteşem olsun diye var mısınız? Her ruh titreşerek, gece titreşerek uyanmadan önce şu anda uyanmalıdır. Çünkü eğer melekler sizi zorla uyandırırsa biraz titreşim, biraz yüksek frekans alabilirsiniz. Orada da böyle bir narkoz etkisi yaşayabilirsiniz. Ama şu anda kendi isteğinizle uyanırsanız sizin için daha muhteşem ve daha kıymetli ve daha muhteşem olacak. Sözlerle uyanın. Gerçek sözlerle uyanın. Zorlamayla olmaz. Eğer zorlama olursa oradaki makamda düşüklük ve enerjide düşüklük olacak. Tamam, uyanış olacak ama tam olarak oradaki karnenizde yıldızlı pek iyi olmayacak. Bile orta derecede bir geçiş olacak. Onun için uyanın ve uyandırın, yani bu büyük bir ahir zamanın önemli olayıdır.
Evet arkadaşlar. Beğenilerimizi atabiliriz. Önemlidir. Yeni gelenler kanala abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açın. Ücretsizdir. Eğer özel yayınlarda bulunmak isteyenler gümüş üyelik seviyesinde üyeliklerini yapabilirler ve bütün canlı yayınları izleyebilirler. Özel canlı yayınlarımız olacak. Bugünlerde biraz hastalık geçirdim. Biraz gripal bir şeyler oldu ama toparlanıyoruz. Özel yayınlar ve akışlar için bizi dinleyin. Rüyalar ve gelecekten bilgiler Tarık Yıldızı. Bugüne kadar 1175 tane gelecekten bilgi vermiş olan bir kardeşiniz olarak ve YouTube'da birçok kardeşimizin bizi canlı yayında takip ederek, not alarak, tarih alarak, canlı yayınların tarihini, saatini alarak insanların gözü önünde bunları gerçekleştirdik. Yani böyle kafamıza göre konuşmadık. Siz de gelip izleyin, siz de görün. Haydi bakalım, hayırlı zamanlarımız olsun. Allah bizimle olsun. Sağ olun.